Merhaba arkadaşlar, ben Ege. Bugün kanalımızın ilk videosunu çekiyoruz. Bu aslında benim üçüncü kanalım. Diğerlerine o kadar hoş karşılanmadık. Ve bu ilk videomuz Minecraft ama hangi mod var sizce? Terrafirma Craft ve ona yardımcı olabilecek bizim için farklı şeyler. Bu ben önceden yapmıştım denemek için. Size öğretebilmek için. Hızlıca yeni bir şey açalım. Böyle olsun adı. Sağ olsun, bonus chest gelsin abi. Bu olacak. Seed yazalım. Böyle olsun. Biraz vantilatör hızlı çalışıyor bir şeyin. Çok ses gelebilir. Tamam. Başladık. Haydi bismillah. Güzel bir yer gelsin de yani. O kadar uğraş gerekmesin için. Evet, bu mod belki çok güzel bir şey. Aslında ben o kadar çok bilmiyorum, ustası sayılmam. Takip eder yapıyorum. Size de bu teknikle göstereceğim nasıl yapıldığını. Allah, yaprağın içine oldu. Aa, yağmur ormanı. Bonus chest'i açtık da nerede? Hatta gelmiyor sanırım ya bu. Zaten bulamayız ya. Mesela böyle bir yüzme dönüşü var. Mavi gibi. Ya ben gerçi size meme yazdım, her şeyde bu geliyor ya. Yağmur ormanı. Küfür yapalım. Bak, Smart Moving var. Görüyorsunuz, sonra adam orada. Hortum gelmez ama yapraklar düşüyor ya. Havalı. Not an item. Lan bu neden açık, kapat. Repeat. Okey. Evet. Burası çok kötü bir yere geldik ya. En azından bulabiliriz. Abi nasıl bilmiyorum. Çok çıkmıyor. Deprem oluyor, Allahu Ekber. Peki mal gerizekalı çocuklar koştu. Tamam. Şuraya gidelim, açık alan var. Açık alan bulalım. Taş göremiyoruz. Görelim biraz yani. Ama orada güzel bir yer var gibi. Ama çok öyle bir dere var.
Evet. Şurası gayet güzel. Oraya bir şeyler koyabiliriz. Aha, taşlar bulduk. Bu biyom nasıl biyommuş lan? Toprağa bak. Oye, buraya tetra çıktı demek burası. Verimli bir toprak oğlum. Neymiş? Saç yok. Oğlum. Burada güzel bir manzara var abicim. Burada bunların çıkması, bu taşların çıkması, burada bir maden kaynağı olması. Buranın altında çok verimli bir toprak var. Bunu biliyoruz. Buraya hızlıca. C mi lan? Neydi? C mi? Evet. Verimli. Hayır, böyle olmasın da. Evet. Tamam. Renk de uygun. Duy toprak. Burada çıkar mı? Ha. Sadece orada değildir herhalde. Bakın buralarda da çıkıyor demek. Burası gayet kaliteli. Dur var. Abicim. Aa, ne taş. Balta yapalım mı? Şu büyük ağaçların bir ikisini deviririz. Gece mi oluyor yoksa bana mı öyle? Yok yok, daha böyle. Bu arada bu taş çok havalı gözüküyor. Diğer taşlara benzemiyor. Gördüğünüz gibi biraz kille benziyor. Bir tane yetmez herhalde ya. Yapalım 3 tane abicim. Sıçmaya da. Al bunu. 2 tane yeter. Bir aç zaten bize 100 yıl feda yani. Şu köşede duranı kıralım. Ve kırınca çok manyak bir şey olacak abicim. Siz fark etmezsiniz ama. Şimdi çok yavaş. Hep böyle mi uğraşacağız diyorsunuz? Yani içinizden geçiriyorsunuz değil mi? 40 yıl. Her bir böyle kırıyorsunuz. Ama yanıyorsunuz. İşte. Tabi yetmediğinden dolayı yarısına kadar kırıldı. Ve geri kalanı buraya bir yere kaçtı bugün. Tamam. Biraz daha kırarsak. What the fuck? Yani bu ağaç değil mi? Bakın buraya kadar kırılmış. Bunu da kırabiliriz, biraz daha odun gelsin bize. Feda olsun kanı. Lan!
Bayağı indi. Oh. Skibe. One minute. Benim bir durdurmam. Evet, geri döndüm. Bir tane tuş vardı, onu değiştirdim. Bir de kardeşimi azarladım. Birazcık daha taşa ihtiyacımız var. Taş çok şey yarıyor. Çek lan. Burada. Tamam. Oh. Verimlilik budur. Alası. Biz odun var gördüğünüz gibi. Ve bunda şöyle bir saçmalık var abicim. Odunu elle kıramıyorsunuz. Aslında mantık. Kır kır kır. Aban toprağa bak. Tipi kaydı. Burası verimli topraktan belli. Onu anladık. Müziğe gel lan, bu ne? Beynim sikiyor. Sesi biraz kısayım da. Tamam. Kır. Kır kır. Bum. Benim şimdi bir bıçak yapmam gerekiyor. Kıralım. Böyleydi değil mi? İki tane yapak hayırlıdır. Tamam. Gece mi oluyor? Oğlum fake atıyor bu ya. Hem tohum hem de bu. Bu abicim bunu koyuyorum çünkü bu odun yere düşmüyor şey gibi yani. Çoğu blok bunu kırınca direkt yere düşüyor. Yer çekimi diye bir şey var oyunda. Newton'un malum. Keşke bulmasaydım. Evet. Onu korunan blok var. Örneğin bu saman yapılıyor bunlarla. Samanlar dayanıklı oluyor. Yıkılmıyor. Yer çekimiyle. Ondan bunlar önemli. Hem tohum çıkıyor bunlar kırdığımızda. Yani bu bulutun biraz nasıl geldi bilmiyorum. Bu arada oyun sesi çok kısılıyorsa özür dilerim. Biraz kısayım hatta. Bu kadar olmasın ha. Bir dinleyek. Gelmiyor ama boşver. Bitmiş zaten. Daha aslan. Birazcık şey mi geldi bilmiyorum. Ben hep Bird oynarım. Bu Bird'de değil. Modi'de. Oyun gerçekçi olsun yani. Çok kolay olur Bird olsa. Tamam. O yüzden değiştirmiyorum. Crack oğlum kırıldı. Crack kırıldı. What the fuck. Crack kırıldı. What the fuck. Bu havalı oldu. Ben buraya evimi yapmam. Hayırlı bir yer ihtiyacım var benim. Hayırlı bir yer. Kılıç nasıl yapılıyor abi?
Allah. Okey. Kır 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 maşallah. Ne kadar topladım ben bilmiyorum. 67 42. 16 tane yaparız. Gel gel gel. Oh, 13 tane daha. Bir tane kırak hayırlı olsun. İşte hayırlı rakam. 30. 1 ol. 31 neden değil? Tuştan fazla ses geliyorsa özür dilerim. Sorunu vardı. Nerede oğlum? Hepsini almışım. Verimli toprak dedim. Ne verimlisi? Verimli karşılıksa bu tabi. Kaç tane? 3 tane, bir tane daha ve gece oluyor mu? Gerçek. Bu sefer. Ha olamaz. Havlamaz dedim ya. İşte ben. Koş koş koş. Biri işiyor. Bu ne lan? Türkçemin 60 gelmesi doğal herhalde. Aslında 5 geldi. Ne zaman 60 diyorsam. Allahu Ekber. Ne biçim yer gök yarılmış. 3 tane var ya. Olamaz. Gece oluyor. Ben videoyu durdurayım. Gündüz olunca hep birlikte görüşürüz. Babam. Evet. Gündüz oldu, başlattım ve birden slowness yedim. Çok gıcık. Adam. Allah su. Adam susuz kalmış, geberiyor. Koş. Su burada. Çok hızlı maşallah. Ben de diyorum neden slowness yedim. Oh, iç iç lıkır lıkır. Dibine gir anasını. Heh, böyle iyi. Şimdi biz biraz detaya girişek. Buna bunu şunun kılıçlarına bakalım. Onlar nasıl yapılıyor bakalım. Örneğin. Mızrak nasıl yapılıyor? Stone. Bu nasıl yapılıyor ya? Keşke onu da göstersin. Böyle o havalı. Kılıç nasıl? Kılıç vardı abi, nerede? Abi kılıç olması gerek. Oğlum vardı lan. Ben kafanı sikeyim. Heh, burada. Nasıl yapılıyor? Bu nasıl yapılıyor işte abicim. Ama o kılıç için bunu mu yapacağız ya? Dur, taştansa biraz.
Stone'dan olmuyor mu kılıç? Copper'dan oluyor. Blue steel. Evet, kılıç olmuyor. Kaç vuruyor ki bu? 210. Tabii biz copper yaparız önce. Copper da iyi vuruyormuş. Biz bunu kullanırız önce. Bu böyle yapılıyor. Yapmaya çalışacağım ya. Bakalım yapabilecek miyim? Becerir miyim? Nasıldı ya böyle tutup bir felç. Ya. Böyle hatırladım. Heh, maşallah becerdim. Şimdi bu az vuruyor. Neden acaba? Oğlum bir şeyler oluyor. Sesler geldi. Biraz daha. Tamam. One minute. Kırıl lan. Ben ne yapıyorum? He, yer çekimi var demiştim size. İşte yer çekiminin etkisi örneğin. Şuraya bir sığınak yapmayı düşündünüz diyelim. Güzel bir yer. Buradan girersiniz. Üstte bir tane daha toprak koyarsınız. Ya da koymaya gerek yok. Küçük yerde seviyorsunuz. Kırdınız. Hayırlısı. Ev yaparsınız. Böyle kafanızı sıkın. Ama yani buraya kırınca burası yıkılabilir oluyor. Oh yeah. Tabi bazen kırılıyor, bazen kırılmıyor iş. Bunu kırsam üstteki kırılır mı? Evet, mantıklı. Kıramadım, çok yüksek. Bu bile fazla vuruyor ya. Savaşa. Bizim et bulmamız gerek. Aman tanrım. Koş koş koş. Bu ne? Buna mı kıracağız? Ne geldi? Ha, bu değil. Wheat. Dur, benim şey ihtiyacım vardı, hatırladım. Hayırlı rakama ulaşacağız. İşte size hayırlı rakam. Baba babam hayırlı diyemiyorum yani. Dilim sürçtü. Havalı demişim. Koşmayayım da adam susuyor ya, gebermesin. Kestiğimiz ağaç orada. Bizim yeni topraklar bulmamız gerek. Bu kadar uzun. Bunda mevsimler var da kışta kar yağıyor muydu?
Yağıyordu sanırım. Bilmiyorum. Gelişince görürüz kışın kar yağıyor muymuş. Bunu çektim abicim. Neden çektim bilmiyorum ya. FTB ister misiniz ya? FTB'de çekebilirim. Direwolf. Onu da çekeyim. Bu nasıl çekmem nedeni şey abicim. Kimse çekmiyor. Kimse çekmiyor oğlum. Böyle işin ben anasını. Oyun güzel. Kill deme. Kill lan. Bu ne? Oğlum yaprağın burada ne işi var? Ottan yaprak çıkıyor. İşte mantık. Allah. Su var. Crack on. Etrafı göremiyoruz. Yer yok zaten ya. Bütün yıl böyle mi geçeceğiz? Bizim şey bulmamız gerek. Yiyecek. Oyunda zor acıkıyorsun ama lan biti ben ne yapayım? Yine de her zaman yiyecek ihtiyacımız var. Bu yüzden avlanmalıyız. Squid'den bir şey çıkmıyordu değil mi? Squid'i bununla da alacağım. He, bir de ben şey yüklemiştim. Canı 400. Hayvan bir de çok hızlı. İşte modu yükleyince böyle oluyor. Clay. Clay'e şimdi gerek yok. Gelişmedik. Buraya bir yere ev yapalım ya. Ağaç lazım abi. M'ye bakalım. Ağaç. Lan M değil. Back point. Lan back back. Ne, M değil miydi lan? Ne mi? Ne bunu gösteriyor? B. M değil mi? Böyle benim işin Map M. X mi lan? He, evet. Bir bok yok sağ solumuzda. Buradan geldik. Şu dağlardan geçecek oğlum. Dağlar, bayırlar, çayırlar, götüne geçin tozlu alanlar. Söz yazıyorum ben bu arada. Koşuyorum, koşuyorum, yer yarılıyor. Video onu geçmiş midir ya? Bir bakayım kaç dakika olmuş. Evet, 15-16 dakika öyle bir şey etmiş. Birazdan bitireyim, 20. dakikaya geleyim de yani. Hayırlı rakam. Clay cenneti. Yazayım ya, ihtiyaç olur. Ya da yazayım işte. Dünlü topraksa biraz kırmızı az olsun. Blue fazla olsun. Green az olsun. Yok.
Lan dur rengi. Tam olmadı da. Bu dağların arkasında ne var acaba? Bir tane küçük göl görüyorum. Oo, bitki. Ne geldi? Tohum geldi. Soğan. Burada maden var mı acaba? Kayın çeşidinin aynısı mı? Evet. Hala aynısı geliyor yani. Allah düşüyorum şimdi. Düştüm. Bu oyunda can nasıl doluyordu? Yemeğe ihtiyaç var değil mi? Bu nasıl türlü falan öyle yiyecek yapabiliyordun? Onu bu ne? Burası neden böyle? Ben bir iniyorum. Dapram al abi, dapram. Kır, kır. Yok, buraya kırarsak sakın. Parkur yapıyorum sana. Yine söylüyorum. Tamam. Oradan çıkarız. Burada verimli şey var mı? Dur, yeni kaya çeşidi granit. Granit varsa iyi şeyler de olur abiciğim. Bir dahaki bölüm taştan şeyler yaparız yani, iyidir. Bu yüzden Allah, düllü toprak oradaymış. Bu de var. Burada bir bok yokmuş abicim. Bütün de geri gelmeyeceğim buraya. Ne biçim koşuyorum, gerizekalı gezme. Kendim 2000'lik 2500'lük bilgisayar aldım. Allah, koş koş koşma. Hep orası hep. Ama ben yeni yer bulayım öyle gideceğim ya. Öyle yani. Boş böyle. Bütün yolu boş. Su. Dev bir göl var. Ben buranın etrafına dolaşacağım. Evet, buradan çıkmak daha kolay. Parkura gerek yok. Allah. Yine mi gece oluyor?
Susuzluktan öleceğiz. Yanında dev bir göl var ama. Kan kursak mı? Hiç ateş yapmadık. Ben size göstereyim nasıl oluyor. Yakamayız ki çubuk bitti yani. Karanlıkta da iğrenç oluyor. Leş kokuyor ortalık. Koş. Koşmuyor gerizekalı. Ah. O canı dolmuş fark ettim. Ama azaldı. Ya bu. Renkli yağmurun tepesi. İlk yakında yer yok. Ama yeni biyoma geçtik yine. Dereyi takip et, bir yere gidersin. Tabii bir gerçek dünyada geçerli. Allah, bug'ı gördünüz mü abiciğim? Oğlum. Aksiyona koşuyoruz. Koşamıyoruz artık. Evet, her şeyimizi aldı ya. Koşuyorduk oğlum diye yapamıyoruz. Ne geldi? Kabro. Kabro yok. Bu ne lan? Bir daha kabro yok. Yok. Bu granit. Değil mi? Oğlum kabro geldi ne lan? Allah Allah Allah. Neden? Öldü lan. Yok. Oğlum kayboldu. Oğlum. Koştum. Oğlum lan. Ya! Oğlum. Lan. Götümü yemeye devam edeceğim. En azından gebermedik. Öldü toprağın yanında. Oha. Ben oraya bir daha geri gelmem abi. Ben oranın düdüğünü ne yapayım? Kendi ölüm var benim. İşe yaramaz. Oğlum yer yok resmen. Yer yok. Ben okyanus kenarına çıkmayı planlıyorum da buraya. Burası aslında verimli gibi ama hiç ağaç yok. Bana ağaç gerek abi. Üzerinde odun var ama stick yok. Allah. Ah. Bu ne? Bu da kablo. Burada hiç kablo. Gördüğün her yerde kablo almış.
Burada hiçbir şey yok. Bu neymiş? Arali. With Right. Bir sürü şey. Ama ben videoyu bitireyim. Gelecek bölümde devam ederiz. Görüşürüz. Zalonski.